Bir itaat ve teslimiyetle başlamıştı hikaye. Vazgeçmeyi bilmekti İsmail'e kavuşturan ve İbrahim'i Allah'a yaklaştıran.
Biz daha buradayız. İnşallah. Allah'ın izniyle sizi bırakmayacağız.
Hatırlamaktı kardeşini. Paylaşmaktı elinde olanı. Gece ve gündüz tüm mazlumlara yoldaş olalım diye kendini adarcasına yola koyulmaktı. Bir gönülde, bir seste, bir nefeste. Afrika'nın kavruk sıcağından Latin Amerika'nın sıcak insanlarına, Türkiye'mizin sarsılan coğrafyasından uzak Asya'ya, herkesten saklanılan bu derin bakışların tebessümüne vesile olmak uğruna nefsini kurban et. Kurbanın sırrı paylaşmakta saklıydı. Dahası, Sahra'nın sahipsiz ülkelerinde, yüksek dağların tepelerinde, daracık kamp sokaklarında, afetlerin sarstığı gönüllerde, pişen bir tencerede, sıcak bir sofrada saklıydı belki. Nefes almaya başladığı zaman sabaha, o saf bağlayıp duranlara andolsun. Vakit, üzerimize yüklenen sorumluluğu yerine getirme vaktidir. Ve böylece söz verdik. Bir bayram günü kardeşine sarılmaya, elden ele uzatılan kurban bağışıyla umut olmaya ve dualarda yer almaya. Kurbanla kardeşliğimiz sürsün diye. Hasene, mazlum ve mağdurlar için el ele.